Gitti, kafam gitti yemin ediyorum.
Sakin olacaksın. Otur.
Vazgeçme ihtimali yok, ben sana söyleyeyim. Vazgeçme ihtimali bu kızın sıfır. Bitti. Benim bittiğim an şu andır ya.
Bizim oranın esaslı bir lafı var.
Ya Allah aşkına sizin oranın esas laflarını falan anlayamıyorum abi ben. Anlamıyorum, kafam almıyor yani. Hiç girme o laflara.
Kasıyorsa zorlama.
Nedir?
Kasarsa zorlama.
Kasarsa zorlama. Ne, nece bu ya? İtalyanca mı konuşuyor?
Neyi anlamayısın be bu lafın? Kasarsa zorlama. Bırak.
Bu mu sizin oranın lafı?
Yani be çok rencide ediyorsun beni bile. Kafa buluyorsun bilmem ne sizin o tarafların lafı bir şey söyle. Bak bunu konuşurken aklıma süper bir fikir geldi.
Kasarsa zorlama dedin abi. Bundan nasıl güzel bir fikir gelmiş olabilir?
E kasarsa demek ki biz de kasmayacağız, zorlamayacağız, bırakacağız. Bırakacağız Zeynep'i köşeye. Bırak Zeynep'i köşeye. Git Zeynep bir yere kaçma, gitme bir yere.
Gidiyor kız.
Şimdilik yapacağız bir plan.
Yarın gidiyor kız, nasıl gitmiyor ya?
Meydur. Şimdi zorlamayacağız, başka yerden gideceğiz. Başka yerden gideceğiz, hedef değiştireceğiz.
Ne yapacağız? Nerede? Ha.
Hedefi alacağız. Değiştireceğiz. Güneş!
Ne?
Güneşten gideceğiz. Sen de burada kalsın. Güneş tarafından, güneş tarafından fikirler oradan gelecek. Çağlayan gibi yaşayacak. Oradan çağlayacak. Nasıl değilsin?
Sen ne yapıyorsun? Dua mı ediyorsun ya?
Bir güneş tarafından gideceğiz, Zeynep burada kalsın. Güneşten çözeceğiz.
Güneşe mi çalışacağız?
Güneşe çalışacağız.
Güneşi mi vazgeçirmeye çalışacağız?
Onu vazgeçireceğiz.
Ya delirdin mi abi? Güneşi nasıl vazgeçireceğiz ya?
Sebep?
Güneş vazgeçecek bir adam olsa zaten vazgeçerdi. Öyle bir adam değil ki Güneş. Güneş nasıl bir herif biliyor musun?
Nasıl bir herif?
Sinsi, pislik, mendebur, üç kağıt.
Bu şerefsiz bu, onu ben dedim sana. Fena tarafını göstereceğiz Zeynep'e güneşin. Sinseliğini da, sünepeliğini da, o şerefsizliğini da.
Ne? Ya mümkün değil ki o tarafını nasıl göstereceksin Güneş'in Zeynep'e ya? Bak Güneş benim yanımda pislik mendebur, kızın yanında kuzu. Benim yanımda ne kadar iğrençleşiyorsa kızın yanında muhteşem bir adama dönüyor. Ben bile seviyorum adamı ya.
Plan yapacağız.
Nasıl plan yapacağız?
Söyle bir şey.
Tüp.
Tüp mü? Sen de bir şey. Tamam.
Nasıl yaptın lan onu?
İyidir, iyidir. Caniko, bunu hallet biz.
Heh, hayırlı olsun. Fiş mi fatura mı?
Bende fatura yok, fiş de yok. Para var biraz, olur mu? Yeter mi bu?
<laughs> Yok, iki tane daha ver. <laughs> Veriyor ya. Ne, komedyen mi bu arkadaş?
Yok turist o.
Ha.
Sorry, welcome. No turist dolandırmak, no.
Hadi o turist, sen nerenin turistsin Allah aşkına bir tipe bak ya.
Ama ben global bir dükkanım ya.
Şş bana bak, bunları yazıyorsun deftere.
Hı.
Ben bilahare köfte olarak ödüyorum. Nasıl?
Tamam yazayım da şimdi bak. Geçen vantilatör aldım. Bununla beraber yirmi beş porsiyon köfte yapıyor be abi.
Yani yapma bana, yanileme bana. Bir şey olmaz. Ne yazıyorsa o aklımda benim.
Tamam da kardeşim ne zaman yiyeceğim ben köfteleri? Açmıyor ki dükkanı.
Oğlum açacağız ya. İki ay açılıyor dükkan. İki ay sonra gel beş porsiyon vereceğim ekstradan.
Aa, iki ay açıyormuş. Bak.
Das three years no dükkan opening.
Soyun Caniko.
Ne oluyor lan? Soyun Canikom falan. Nerelisin sen?
Canikom değil abi, Canikom değil. Orada bir hata olmasın, düzeltelim onu. Caniko diyor. M yok. Caniko, direkt Caniko. Onların köyünde başka bir anlama geliyor. Hani arkadaşım mı, do- dostum mu, birader mi o anlamda. Hani soyun birader.
Soyun birader de pek iyi değil. Niye soyunuyorsun?
Diyor, onu ben de şey yapamadım. Beni niye soyuyorsun ya?
Şimdi Caniko, bunu saracağız etrafına. Patlayacağız güzel. Ondan sonra şey yapacağız.
Nasıl sonra güneşe gideceğiz, sonra güneşte bu efektlerle tut bunu burada. Vay hayvan, vay şerefsiz. Nasıl aklına geldi bu senin ya? Burada olmaz. Soteye gideceğiz.
Sote neresi?
Bu şey kurutma makinesinin arkasına geçiverin bari.
Makinenin arkasına.
Orada böyle soyunursunuz aşağı doğru.
Ne yaptın?
Soyunun işte orada, ben öyle değiştiriyorum üstümü başımı.
Oğlum altımı çıkarmayacağım. Üstümü gömleğin altına koyacağız bunun için.
Yapıştıracağım.
Nereye yapıştırıyorsun ya?
Yapıştırayım.
Çok teşekkürler, sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz. Can Bey, yani hoş geldiniz derken lafın gelişi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Güneş Bey'le görüşeceğiz.
Görüşeceksiniz ama ben sizi göremiyorum ki.
Nasıl ya? Harbi mi göremiyorsun?
<laughs> Öyle değil. Göremiyorum derken randevu defterinde isminizi göremiyorum. Aa yok.
Ya bir açıl. Açıl da bir güneşi göreceğim ya.
Olmaz, müsait değil şimdi.
Ne söylüyorsun sen Güneş'in?
Çalışanı ve hayranıyım.
Şu emlak güneşini bir görebilir miyim lütfen ya?
Olmaz dedim ya, misafirim var. Güneş Bey ne güzel kahkaha atıyor değil mi? Kahkaha! Kahkaha! Ben tam yapamıyorum şimdi, o daha iyi yapıyor da.
Gel biz seninle biraz konuşalım. Ev.
Ev mi?
Evleri konuşalım.
Ne?
Evleri konuşalım. Benim istediğim bir ev tipi var böyle.
Evler.
Önü bahçeli olsun.
Kah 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 kah. Kah kah.
Ya ne kadar.
Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsunuz? Zeynep bu adamla yan yana kof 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 gülüyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz ya?
Zeynep mi? Ne Zeynep'i ya?
İyi, o neydi kız?
Meşhur konu mankeni bu. Biz bunu kataloglarda, tanıtımlarda falan kullanıyoruz.
Sen, sen sapık mısın ya? Zeynep'in çakmasını oturtmuşsun yanına kah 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 camlara da dışarı mı bakıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Ne alakası var ya? Deli misin sen? Ne, ne Zeynep'in çakması?
Ne bu, kime benziyor? Bana mı benziyor bu?
Olabilir, insan insana benzeyebilir. Sen niye geldin ki?
Neye geleceğim? Seni ziyarete gelmedik herhalde. Zeynep için geldim. Sen bu Zeynep'in peşini bırakacaksın arkadaş. Senin bu kızı kandırmana izin vermeyeceğim ben ya.
Can ya, Can ya. Bunu nasıl düşünebiliyorsun abi ya?
Ne oldu lan?
Zeynep bizim kaç yaşından beri arkadaşımız? Dokuz, değil mi? Benim işten arkadaşım değil mi?
Evet abi.
Mahalleden arkadaşım değil mi? Bunu nasıl düşünebiliyorsun ya? Bu mahallenin en güzel insanlarından biri değil mi Zeynep? Ha? Bu mahalle bizim pırlantamız, bizim hazinemiz değil mi? Rahmetli baban Ziya amcanın bize armağanı değil mi bu mahalle?
Bunu nasıl düşünüyorsun ya?
Harbi mi diyorsun?
Dermişim.
Allah benim belamı versin zaten ya.
Can, ağlarımı ördüm abi. Zeynep de tam ortasında. Biz Dubai'ye niye gidiyoruz Can?
Niye?
Sıcak oğlum, sıcak lan, kemiklerimiz ısınır. <laughs> İş, yatırım falan hepsi hikaye. Hepsi Zeynep'i elde etmek için oynadığım küçük, zevkli bir oyun sadece.
Evet. Bu başta ne dedin? Onu bir daha söylesen anlayamadım tam olarak.
Sonunda kötünün kazandığı, yani ben, iyinin de kaybettiği, yani bu da sen oluyorsun bir oyun. Ne kabarıyorsun oğlum sen? Gazın falan mı var?
Ha ya çok pis gazım var ya. Vallahi böbreklerim sıkıştırıyor sabahtan beri.
Sakın burada yapma.
Yapmayacağım burada.
Hareketler ne oğlum? Can yapma oğlum, biliyorsun, yapma şunu. Yapma şunu ya.
Her şey burada kayıtlı.
Yapma Can. Can! O ne lan? Kayıt cihazı mı o?
Hepsini kaydettim ben manyak. Hepsini kaydettim ben manyak.
Can yapma. Ver onu.
Hepsini kaydettim ben manyak.
Ver onu.
Hepsini kaydettim ben manyak.
Can!
Babürle bantladık oraya güzelce. Babürle bantladık oraya güzelce. Sonra da gittik.
Kayıt cihazı mı o? Can!
Her şey burada kayıtlı.
Can!
Ne oluyor abi?
Gel gel vallahi veya çay söyle. Çay söyle. Lan oğlum yapma şunu ya. Bunu yapma bunlar. Hayır! Bak hala oradan!
Çok mu seviyorsun sen Güneş'i? Herhangi bir kan bağınız var mı?
Yok. O bizim veli nimetimiz, kıymetlimiz.
Ellerini ovuşturma, fena insan olduğun anlaşıldı. Net ol.
Babür! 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 Bas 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 toplayalım milleti toplayalım. Üttü üttü.
Üttü mü?
Şaka değil, şaka değil.
Bitti, bitti. Ne oluyor? O makine de üttü, bülbül gibi öttü. Öttü. Ne? Bülbül, bülbül kim? Güneş Bey! Güneş Bey! Güneş Bey! Güneş Bey! Güneş Bey! Hayır! Güneş Bey ne yaptılar size?
Demek beni gerçekten seviyormuşsun Kamer. Menfaatçi bir dal kavuk değil, yüreği benim için çarpan gerçek bir dal kavukmuşsun. Şu an bana gönül gözüyle bakıyorsun. Bu gördüğün şu anki ruh halimin yansımasıdır.
Ha. Peki ne yaptı bu Can gereksiz size? Ne yaptı, ruh halinizi bozdu?
Yetişip durdurmazsak planlarımı da bozacak Kamer. Yürü yürü!